Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Çok zevkli.
8 <laughs>
<laughs> Posta kutusu. Ay posta kodu.
Durdurun.
Aman be.
400 puan değerinde. 5900 kasa.
Yavru, yavrucacık, yavrucuk, yavru, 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 yavrucucuk, yavrucağız, yavrucağız.
Son yavrucağız 800 puan değerinde. 900 puan değerinde. Tek bir kelime. Hiç korkmayın, 800 puan gelecek. Eğitsel kol, kooperatifçilik ticareti öğrenir. Onur kolu ispiyonculuğu öğretir. Bu tip şeyler. Son 4 soruda 12 harf alabilecek durumdasınız.
Almayacağım diye.
<laughs> Ay işte budur.
<laughs> Almayacağım.
Tünelin sonundaki ışık.
Hadi inşallah.
Çok güzel. Çok sağ olun. Eksik olmayın efendim. İlk yarışmacımız Birce Hanım'la Sayın Birce Naz Atılman'la birlikteyiz. Bütün zarafetiyle doldurdular Benjamin'in önünü.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Sıkıntı, heyecan öyle şeyler yok. Değil mi?
Yani biraz var hani hafta final olmasının verdiği.
Ama güzel saklıyorsunuz. Geçen sefer talihsiz bir günde yarıştınız.
Evet.
Söylemek gerekirse, açıkça söylemek gerekirse durum ondan ibaretti. Ne yazık ki hem rakipleriniz hem siz sıkıntılı zamanlar geçirdiniz. Ama ona rağmen kuvvetli bir performans sergilediğiniz için efendim o günün şampiyonu oldunuz. Bugün talihin de yardımıyla ümit ediyorum ki hak ettiğiniz puanı alacaksınız.
Umarım.
Çünkü geçen seferki performansın karşılığı o değildi. Bugün böyle bir hani kazanın ya da kaybedin, hak ettiğiniz puanla ayrılmanızı diliyorum.
Evet.
Ve hemen başlamak istiyorum.
Tabii.
Hadi gelsin o zaman. 4 harfli tek bir kelime şöyle sorulmuş. Demiş ki hastalığın ne olduğunu araştırıp ortaya koyma. Teşhisin Türkçe karşılığı.
Tanı.
Tanı 400 puan değerindedir. Başlangıç şahane. İkinci sorum da kolay bir soru. 400 puan kazanabilirsiniz. Gelsin efendim. Diyor ki bir eserin ayrı ayrı bölümlerinden her biri.
Harf alayım.
Birinci bölüm, ikinci bölüm. Yazılı eser. Savaş ve barış, birinci nokta nokta, ikinci nokta nokta. Anla.
Harf alayım.
Yapmayın.
Cilt.
Cilt. Hemen harfe tutunmayalım olur mu? 200 puan daha. Çıtayı biz oluşturacağız. Tamam.
Tamam.
Birazdan bu performansla birlikte oluşturacağız. O yüzden efendim harf almayalım bu kadar çok.
Peki.
Hadi gelsin bir diğeri. 5 harflidir, tek bir kelimedir. Toprağa çakılmak için hazırlanmış ucu sivri demir veya ağaç.
Kazık.
Kazık. 500 puan değerinde.
Cevap kazık ama soru kolay. Bu da Batı kökenlidir. Fransızcadan dilimize girmiştir. Hem açıklamasını yaptık hem de eskilerde kalmış bir eş anlamlısını verdik. Kafanızı karıştırmasın. Açıklama yeterince efendim ortaya koyuyor ne olduğunu. Diyor ki tad ve kokunun birlikte oluşturdukları duyum. Raiha.
Harf alayım.
Değişik bir nokta noktası var bunun. Ne kattınız bunun içine?
Aroma.
Aroma. 400 puan değerinde 1500 oldu kasa. 6 harfli tek bir kelime efendim. Buyurun. Harf almadan da cevaplanır ama soruyu iyi özümsemek gerekmektedir. Delici ve kesici silahlara karşı vücudu korumak için kullanılan bir savunma silahı.
Harf alayım.
Yapmayın. Bu kadar hızlı harf almayın. Mızrağa karşı, kılıca karşı, kalkan, harf almadan da bulurdunuz bunu.
Kalkan.
500 puan değerinde 2000 oldu kasa. Sürekli araya girip sizi zorluyorum, kusura bakmayın. Sizden sonra yarışacak olan yarışmacıları biliyorum da o yüzden. Şimdi normalde 5 soruda 2000 puana ulaştınız. Bu çok güzel bir sonuç. Çok güzel bir başlangıç. Başka zaman olsaydı hiç sesimi çıkartmazdım ama bu şekilde devam etsin, hatta daha da güzel olsun derdim o. Buyurun, 6 harfli cevaplar bitiyor. Ayıplamaya dönüşmüş eleştiri. Yine böyle ayıplama gibi bitiyor.
Harf alayım.
Güzel geldi.
Kınama.
Kınama 500 puan değerinde, 2500 kasa. Çok güzel. Halen efendim ilk dakikanın içerisindeyiz ve sorularımızın yarısını bitirmek üzereyiz. Şimdi Arapça kökenli bir kelime çıkacak karşınıza, yaygın kullanılan bir tabirdir. İlk sorunuzu hatırlıyor musunuz? Oradan yola çıkıp bunu da harf almadan cevaplayacaksınız. Buyurun gelsin. Tanı koymak amacıyla yapılan sağlık incelemesi.
Harf alayım.
Arapça kökenli bir kelime.
Müşahede.
Müşahede altına alınır.
Aa. Hmm.
Gözlem müşahede. Değil mi hocam? Evet.
Ne olabilir?
Bu inceleme. Doktor önce ne yapar?
İnceler.
İşte ona ne deniyor? Göz incelemesi pek kullanmıyorlar.
Muayene.
Göz muayenesi daha sık kullanılıyor. 3100 puana çıkıyor kasa. 3100 puandayız. Soruların daha yarısına cevap verdik. Buyurun efendim. Diğer yarısı. 7 harfli bir cevap. Tek bir kelime. Diyor ki bilim dallarında, güzel sanatlarda veya uygulamalı sanatlarda eğitim veren bazı kurumlar için kullanılan yine yabancı kökenli olan bir söz.
Harf alayım.
Güzel geldi o A harfi. Kaçırmayın. Güzel Sanatlar Akademisi 600 puan değerindedir.
Akademi.
3700.
8 harfli tek bir kelime. Türlü türlü şakalara konu edilen bir meslek unvanı. Buyurun. Çiftçi ile manavın arabulucusu.
Harf alayım.
Ü harfidir o.
Harf alayım.
Çiftçi, üretici, manav, perakende satıcı. Bu ikisinin arasında birinden alıp öbürüne veriyor.
Harf alayım.
Buyurun. K harfiyle başlıyor. Manav malını nereden alır acaba?
Harf alayım.
Halden alır.
Harf alayım.
Otogarın karşısında.
Yok. Aklıma gelmiyor.
Z var, I var.
Kabzımal.
Kabzımal 300 puan değerinde. Yok sıkıntı. 4000 puandasınız. Ve bu kasayı 9000'lere yaklaştırabilecek durumdasınız. Bu soru hiç harf almadan cevaplanabilecek bir soru. Mastarla bitiyor, şöyle soruluyor. Diyor ki yokluğu çekilene erişmek, ayrı kalınanla buluşmak. Hadi yapıştırın be.
Kavuşmak.
Kavuşmak 800 puan değerinde. 4800 kasa. Satranç.
Biraz.
Biraz. Hadi gelsin o zaman. İki kelimeden oluşur. Der ki 3 hamlelik satranç zaferi.
Harf alayım.
Piyonu açtı. Fili çıkarttım. Oradan bir girdim içeriye.
Harf alayım. Bunu hiç bilmiyorum.
İki kelime.
Harf alayım. Çoban matı.
Çoban matı 600 puan değerindedir. Güzel oldu. Biraz korkmaya başlamıştım. Kasa 5400 puana çıktı. 2900 daha kazanabilecek durumdayız. 8300 puana kadar çıkabiliriz. Güzel mi?
Güzel.
Güzel. Gayet güzel. Tek bir kelimedir bu.
Yapabilirsek.
9 harflidir efendim. Kaba bir tabirdir. Kötü bir tabirdir. Habis bir tabirdir. Buyurun şöyle sorduk. Öldürmek anlamındaki maktulü, öldürüleni aşağılayan bir tabir.
Harf alayım.
Hani öldürdüm demek yerine seni öldürürüm demek yerine yapmayın.
Harf alayım. Hiç aklıma gelmiyor.
RT yan yana. Ondan sonrası zaten mastar. Yamek yamak.
Mort.
Mort. Frankafon kabası.
Evet.
Yok.
<laughs>
Bu bizden.
Harf alayım. Hiç aklıma gelmiyor.
İşte. Var süre daha. Seni öldürürüm. Seni
Gebertmek.
gebertirim. 600 puan değerinde.
Aa.
6000 kasa.
8000 olsun. Harf almadan cevap verirsiniz bunlara. Hele ki buna. Buyurun gelsin. İki kelimeden oluşuyor, şöyle sorulmuş. Potasla yapılan çok amaçlı bir temizlik maddesi. Hakikaten çok amaçlıdır.
Çamaşır suyu,
İki kelime potasla yapılıyor.
Tuz ruhu falan mı ya? Potas nedir ki?
Potas böyle esmer bir güzelliktir. Nasıl anlatayım?
Ha şey. Arap sabunu.
Arap sabunu 1000 puan değerinde. Bu mecazi anlam efendim, aklınıza birden çok cevap gelebilir. Harf almazsanız ne ala. Alırsanız da bir tane alın. Fazla da uzatmayın. Hadi gelsin. Son soru son cevap diyor ki mecazen destek olmak anlamında kullanılan bir söz dizisi. İki kelime.
Destek olmak.
Bir tane alalım.
Arka çıkmak.
Bir tane alalım.
Harf alayım.
Buyurun. Geldiği yere bak yahu harfin.
Destek olmak, arka çıkmak.
Bir tane alalım.
Evet. Harf alayım.
İnşallah güzel yerinde. Tamamdır bu iş.
Of.
Bir tane daha mı?
Hayır.
Durdurmak lazım o zaman. Arka çıkmak, koltuk çıkmak. Koltuk mu? Koltuk. Koltuk altı.
<laughs> Şu an hiçbir şey aklıma gelmiyor.
O harfi.
O.
Daha çok böyle fiziksel aktivitelerde destek olmak.
Ortak olmak.
Araba yolda kaldı. Ya kardeş bir destek olur musun? Araba yolda kaldı. Bir destek olur musun? O harfi.
O. O. Aa, omuz vermek.
Omuz vermek.
Bu hiç aklıma gelmedi.
Geçen sefer de son soruda mı takılmıştık böyle?
Yok yine ortada.
Ortada bir yerde olmuştu. 8000'lerde hakkımız 6200'de idare etmek durumunda kaldık. Fakat alkışı duyalım. O atasözü kullanan...
Anladım.
Futbolda serbest vuruş diyor. Daha ne desin İhsan Bey ya?
Yazış.
Ya
İki kelime, iki kelime, iki kelime.
Yalparıya.
Her soruyu ittire ittire buraya kadar geldi bu arkadaş. <laughs> Yani daha karışmazsan lütfen ama yani.
Son iki
Hayır yavrum, en sonuncu ben olacağım ona göre.
İki kelime.
Kara kaplumbağa.
Kaplumbağa olur mu? İki kelime.
Kurbağa.
Borsuk borsuk.
Kara kedi.
Yani oğlum yapmayın.
Gidici.
Belki yorganda kene var, kopar kopar gene var.
<laughs>
Harf alayım.
Yorgandaki. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Seda Hanım'la birlikteyiz. İkinci yarışmacımız olacak kendisi bugün. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bugün biraz daha heyecanlı görüyorum sizi geçen seferden.
<chuckles> Evet, çünkü bütün arkadaşlarım, komşularım, herkes ne yaptım, ne yapmadım onları söyledikleri için.
Eyvah, kafanızı mı karıştırdılar?
Yok, herkes bağırmış, bas şu Benjamin'e, bas şu butona. <chuckles>
Dışarıdan bakıldığında evet bir tane buton var ona basıyoruz gibi gözüküyor ama burada olay biraz daha çetrefilli oluyor.
Evet. <chuckles> Maalesef biraz.
Öyle efendim maksadını aşan yorumlarda, tenkitlerde, eleştirilerde bulunanlar olursa.
Yok, tenkit etmediler ama hani
Neyse yani hani olur ya gönderin bize. Tamam mı?
<chuckles> Dedim zaten, siz de buyurun dedim, çıkın dedim.
Heh. Tabii tabii mutlulukla ağırlarız.
Evet, evet.
Vallahi öyle. Ama bu sefer umut ediyorum ki efendim hep tebrik mesajları alacaksınız.
İnşallah, İnşallah ama bir selam göndermek istiyorum.
Buyurun şu tarafa doğru.
<chuckles> Evet, öncelikle en birinci yeğenim Betüş'üme. Çok, evet, hepsi birinci, o en birinci.
En birinci. Diğerleri bozulmasın buna.
<chuckles> Çok seviyorum kendisini.
Peki.
Sonra buradan Kaş'a çok selamlar. Ve Antalya Kaş.
Antalya Kaş. Tamam.
Ve beni seven, destekleyen, izleyen, olumlamalar gönderen herkese, bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Şimdi bunu sorsam beni döverler olumlama.
<chuckles> Güzel niyet.
Neyse benim sorularım... Benim sorularım çok daha kolay. Kullanılıyor canım. Yani hani niye böyle bir şey kullanıyorsunuz demedim. Onu demek istemedim. Yanlış anlamayın. Yani böyle bir kelime var ama sorsak sıkıntı yaratır. Derdimi paylaşmak istedim ondan dolayı. Bugünküler daha muteber şeyler, bilinen şeyler, kullanılan şeyler. Birkaç tanesi de bilgi sorusu denebilecek tipte efendim. Ama rahat atlatacağınızı düşünüyorum. Hemen de başlamak istiyorum.
Tamam, başlayalım.
Hadi gelsin. Diyor ki mecazi olarak girişim veya hamle anlamında kullanılan bir söz.
Bir harf al.
Evet, bu soru zaten harf alın diye bağırıyor. Girişim veya hamle.
Bir tane daha lütfen. Ne olabilir ki?
Mesela yani hani daha önce çalışmadığım bir sektöre adım attım, girişimde bulundum.
Adım. Evet.
200 puan değerindedir. Şimdi birbirine yakın iki tane farklı anlam var. Daha doğrusu bir asıl anlamı var. O anlam dolayısıyla teknoloji gelişince bu şeylerin de ismi oldu, adı oldu. Kafanızı karıştırdım değil mi? Buyurun. Soru çok daha açıklayıcı olacak. Efendim insanoğlunun geliştirilip
Uydu.
dünyanın veya başka gezegenlerin yörüngesine yerleştirdiği araç. Bazen çok geveze oluyorum.
Estağfurullah.
Hadi gelsin o zaman bir diğeri. 5 harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştu. Diyor ki çoğu sularda ağaç veya taşların üzerinde yetişen tallı bitkilerin ilkel yapıdaki örnekleri. Şimdi tallı bitkileri filan boş verin. Sularda, ağaçlarda ve taşların üzerinde.
Yosun. Yosun.
500 puan değerinde. Arapça kökenli bir kelimedir, tek bir kelimedir. Son 5 harfli cevabınızdır efendim. Aynen bu şekilde sormuştum daha önce. Buyurun. Dedik ki irade, kararlılık, sabır ve azmin bileşkesi.
Güven mi acaba?
Nokta nokta etmeliyiz derler yani. Başarılı olmak için Arapça kökenli.
Birlik değil. Bir harf lütfen.
Buyurun.
Azim, sabır. Sabır var. Bir tane daha.
Azim, sabır, kararlılık, irade. Başarılı olmak için nokta nokta etmeliyiz.
Sabır.
Zorluklara dayanmalıyız.
Ha, hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Hemen bırakıp kaçmamalıyız. Hadi bir harf daha.
Bir harf daha lütfen.
Bir tane daha.
Sebat.
Sebat. 200 puan değerinde 1300'e çıkartıyor kasayı. Uydu yine, uydu gibi yine.
Hı.
Böyle uzaklara bakacağımız bir soru efendim bu. Bence daha kolay. Bir bakın bakalım. Diyor ki enerjiyi uzaya ışının biçiminde yayan gök cismi.
Anten, çanak <laughs> gibi şeyler geliyor.
Gök cismi yani
Gök cismi pardon. Gezegen gibi.
gezegen ışınım şeklinde yaymaz.
Güneş gibi, ışınım.
Mesela güneş.
Güneş gibi bir gezegen. Ne olsa gerek.
Güneş gezegen değil ama.
<laughs> Neyse, gök cismi. <laughs> Bir harf lütfen.
Buyurun, buyurun.
Enerjiyi uzayı.
Z harfi.
Yayan gök cismi. Allah Allah. <laughs>
Güneş gibi. Hepsine birden
<laughs> Bilemiyorum şu anda. Unuttum. Bir tane daha lütfen.
bir tane daha.
<clears throat> Eyvah, bu ne ki?
Kafayı kaldırdığımızda gördüğümüz şey.
Bulut. <laughs> Daha yukarıda.
Daha yukarıda. Gezegenler ışığı yansıtıyor.
Evet.
Bunlar kendi ışığını veriyor.
Tamam.
Ne onlar?
Eyvah. <laughs>
Yapmayın. Bakın kafayı kaldırdığımızda pırıltılar görüyoruz. Kimisi gezegen, kimisi yıldız.
Yıldız. Aa!
400 puan değerinde.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
1700 oldu kasa.
Oraya baktım.
Bunun adı basiret bağlanması. Hiç kafanıza takmayın. Yolumuza devam edelim efendim. Buyurun. Tek bir kelime şöyle sorulmuş. Motorlu taşıtlardaki şok emici katman.
Balata değil.
Şok emici katman.
Şok emici.
Yani karosere bağlı.
Şoku. <laughs>
Şok derken bir çarpışma marpışma, hani o tip bir şey.
Hava yastığı falan.
Süre gidiyor, süre gidiyor.
Eyvah.
Harf alalım.
Harf lütfen.
Buyurun.
Ben niye harf istemedim ki? Bir tane daha.
Mesela böyle 30 kilometreye kadar bir çarpışmada bunlar görevini yapar. Araba zarar görmez.
Ha, direksiyon. Bir tane daha harf.
Bir tane daha. P var, O var.
Tampon.
Tampon 300 puan değerinde.
Eyvah.
2000. Kasa güzel. Puan hoş. 7 harfli cevaplara ulaşmadan 2000'i bulduk. 8000'in de üzerine çıkarız demektir bu ama 1 dakika 28 saniye kalmış. Bundan sonrası çok hızlı.
Süre. Evet.
Tamam mı? Hadi gelsin. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor efendim. Diyor ki deri yüzeyindeki sıvı salgılayan ve vücut sıcaklığının dengelenmesini sağlayan organ dedik.
Melanin. Melamin.
İki kelime Türkçe.
Organ mı? İki kelime Türkçe. Vücut deri üzerindeki sıvı salgılayan.
Deriden sıvı ter bezi 700 puan değerinde 2700'dür kasa.
Ter bezi.
Arapça kökenli yaygın kullanılan eskimemiş bir kelimedir. O da şöyle sorulmuştur efendim. İlk 8 harfli cevap diyor ki hem özür hem bahane anlamına gelen Arapça kökenli söz. 7 harfli özür dilerim.
Mazeret.
Efendim, mazeret 700 puan değerinde.
Mazeret.
3400 kasa. Çok güzel.
Kaçıncı? 8 harfli sorular.
6 tane soru kaldı geriye. 2, 8, 2, 9, 2, 10 harfli cevap demektir bu efendim. Süre biraz daha böyle hani insani duruma geldi artık. Daha rahat bir şekilde yarışabiliriz. Fakat halen sıkıntı devam ediyor. Çok da rahatlamayalım. Tamam mı?
Tamam. Puanım kaç?
8 binlerin üzerine çıkarız şu noktada. Tamam. Şu 8 harfliler bitsin, daha net hesabınızı yapacağım.
Tamam.
Siz soruya odaklanınız.
Tamam.
Gelsin lütfen. Diyor ki birine bir şeye zarar verdiğine, ahlaksızca davrandığına inanan kişinin hissettiği olumsuz duygu. Nokta nokta duygusu.
Bir harf lütfen.
Haksız yere kalbini kırdım. Nokta nokta duyuyorum.
Bir tane daha lütfen.
Bir tane daha.
<laughs>
Sakin, sakin, ne olursunuz sakin.
Birine bir şey zarar verdi.
Basit bir şey bu.
Üzüntü, keder.
Üzüntü duyuyorum, keder duyuyorum.
Arapça mıydı bu kelime?
Türkçe. Bilmeden kalbini kırdım, nokta nokta duyuyorum. Meğer ki çok tatlı çocukmuş, ben de o kadar sert davrandım, nokta nokta duyuyorum.
Suçlama.
Suçluluk. Suçluluk duymak.
Hiç de sevmem o duyguyu.
Kim sever ki efendim Allah aşkına? Bir harf daha almadım, suçluluk duymuyorum. Değil mi?
Duymuyorum. <laughs>
O riski almanız gerekiyordu zaten. Çünkü efendim çok kuvvetli yarışmacılarla karşı karşıyasınız. Siz de öylesiniz elbette ki. Risk alarak hareket etmek gerekiyordu. Bazen de böyle şeyler oluyor işte.
Evet.
Fakat zannediyorum son 5 sorumuzu da cevaplarız.
Tabii ki.
Hadi gelsin. Şöyle sorulmuştur. Diyor ki kanın pıhtılaşmasındaki bir bozukluğa bağlı kanama hastalığı.
Anemi?
Anemi, kansızlık. Bu kanın
Ha, bu şeydi, Akdeniz anemisi.
Hayır, hayır.
Yok şey.
Kan pıhtılaşmadığı için yani küçücük bir kesik bile çok tehlikeli, hayati tehlike içeren bir hale gelebiliyor. Yanlış mıyım Yahya Bey?
Evet, onu biliyordum.
Doğru.
Hiç de harf yok. Kanın pıhtılaşması.
Kan pıhtılaşmadığı için yaralar kapanmıyor öyle bizdeki gibi.
T. Açık.
Kanama durmuyor.
Tek kelime yani yabancı, Fransızca köken.
Tek kelime Fransızca Latince kökenli, özür dilerim.
Latince olur genelde. Ah, pnömoni gibi bir şey miydi?
Vallahi ama yok yok, o başka.
Pnömoni. Ne? <laughs>
Pnömoni akciğer zaten. Zatüre.
Hemofili.
Hemofili.
Hemofili, evet. Evet.
İpin ucu bir defa kaçtı mı gerisi de bazen böyle geliyor işte.
Moralimi bozmadım ama şu anda.
Bozmuyoruz canım. Ben de bozmuyorum. Keyfimize bakıyoruz. Gelsin sorular. İki kelimeden oluşuyor aradığımız cevap. Birini veya bir yeri düzene sokmak, işe yarar duruma getirmek. Mecazi bir tabir. İki kelime.
Yoluna koymak gibi. Bir harf lütfen.
Birini veya bir yeri.
Birini. Çeki düzen vermek. Bir tane daha lütfen.
Bir tane daha.
Bir şey yapmak. Bir tane daha lütfen. Ne yapmak o? <laughs> Mak ama işe yarar duruma getirmek. Bir ya da bir işi. <laughs>
Yıllarımı verdim ama sonunda şu bizim yönetmen yardımcısını da nokta nokta.
Söylesem ayıp olacak, söylemeyeceğim dermişim.
Söyleyin, söyleyin.
Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Süre gidiyor. Adam etmek. Adam etmek.
Yapıştırın gitsin. 500 puan değerinde 2500 oldu kasamız. Soruları görelim. 11 saniye kalmış. 3 de soru var elimde. Üçünü birden görelim. Tek bir kelimedir efendim. Yani şimdi böyle siyasetteki yapısı biraz daha farklıdır. Biz kelime anlamına yöneldik. Buyurun. Çok da farklı değildir de. Karşı görüşte tutumda olan kimseler topluluğu. Siyaset dedim.
Harf lütfen.
Buyurun.
Bir tane daha.
Bir tane daha. Durduk.
Karşı görüşte tutumda olan kimseler topluluğu. Muhalefet.
Muhalefet 700 puan değerindedir.
10 harfli iki kelimeden oluşuyor. Bu bittikten sonra bir soru kalıyor geriye. Gelsin efendim. Diyor ki ciltteki gözeneklerde kir birikmesiyle oluşan leke.
Sivilce, harf lütfen.
Harf dediler, durdurdular. İki kelime.
Tamam, pardon. O geldi güzel. <laughs>
Ciltteki gözeneklerde kir birikmesiyle oluşan leke.
Hmm. <laughs> Çok güzel. Hmm. <laughs> Şimdi ciltteki gözeneklerde. Bir şey bu.
Böyle böyle bandaj falan yapıyorlar ya.
Hmm.
Bantlı bir şey. Reklamları çok korkunç. İzleyemiyorum ben.
Şey bu. Sivilce, akne geliyor aklıma. <laughs> İki kelime.
İki kelime.
Yüz değil mi?
Renk, renk. Renk, renk.
Renk. <laughs>
Siyah nokta.
Aa, çok basitmiş. <laughs>
Buyurun, bu da son sorudur efendim.
Ona da uyuz olurum.
En azından 14'ünü birden gördük.
<laughs>
Harf alalım, korkmayalım. Gelsin iki kelime.
Tamam.
Diyor ki belirlenen giderlerin gelirlerden çok olması.
Harf alayım, harf alayım. Durdu.
İki tane harf istediler vallahi.
<laughs> Belirlenen giderlerin gelirlerden çok olması. Belirlenen giderlerin... Yorganı ayağına göre uzatmamak o <laughs> oluyor.
Onun böyle ekonomideki hali.
Hı hı.
Devlet nokta noktasında mesela.
Bir şey o ama ne o acaba?
Gelir gider dediğimiz nedir?
Cepte.
Yok ki.
<laughs> Üç kelime.
Mesela devlet gelir gideri denmez ama devlet, herkes nokta noktasına göre alışveriş yapar.
<laughs>
Bu benim nokta noktama uymuyor, çok pahalı.
Aa. Maddiyat, kese, cep, bütçe. Bütçe ne oluyor?
Evet. Giderlerin gelirlerden çok olması durumunda ne oluyor?
Bütçe dar oluyor.
Dar olmaz efendim.
<laughs> Ne oluyor acaba?
Darmış zaten.
Ay neymiş?
Açılmış.
Bütçe açığı, evet.
Olmadı istediğimiz gibi Seda Hanım. Çünkü efendim hiç olmadık bir yerde takıldık. Ondan sonra da şevkinizi kaybettiniz.
Şevki kim diyor?
Bak şimdi.
Salamıyorsunuz.
Seda Hanım'a bir alkış alalım, kötü yöne doğru ilerliyoruz. Argo, argo, argo.
Bu adama Allah'ım yarabbim ya. Kıl olmak.
Efendim?
Kıl olmak. Kıllanmak. Kıl yok mu hocam?
Güzel efendim, güzel onu.
Kıl kapmak.
Kıl kapmak 800 puan değerindedir. 16. yüzyıl halk edebiyatı.
Aslı o zaman. Ey güzel tanrım.
Yaşlı gözlere mutluluktan haber ver ey güzel tanrım.
Değil mi ya? Ne saçma oldu. Sabır taşı mı? Felek taşı.
Ferdi Özbeğen, rahmetli Ferdi Özbeğen.
Mezar taşı.
Tövbe.
<laughs>
Dilek taşı.
Efendim?
Dilek taşı.
Kemal Bey, vallahi durdunuz durdunuz, turnayı gözünden vurdunuz.
Ya biliyordum bu. Ya of.
Vaz mı geçtik?
Geçmedim ama bilmiyorum.
Eğrelti otu. Diğer adı oydu.
Ya bana ne?
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam edecek.